Evet, yirmi dört Şubat haftası ve yirmi sekiz Şubat'taki balık yeni ayı ile birlikte haftaya e, sezgisel bir giriş yapıyoruz diyebiliriz. Evet, e, yükselen aslanlarda kalmıştık. Yükselen burç yorumlarındayız. yirmi dört Şubat haftası yükselen aslanlar için yoğun ve dönüşüm getiren enerjiler barındırıyor. E, bu hafta altıncı evinizdeki Ay Oğlak ve Mars Yengeç ile yaptığı karşıt açı çalışma temponuzun artabileceğini ve mesleki alanda duygusal gerilimlerin olabileceğini gösteriyor sevgili yükselen aslanlar. Bir yandan da Uranüs ile olan uyumlu etkileşim kariyerinizde yenilik yapma fırsatı sunabilir sizlere. Sürpriz bir iş teklifi ya da yeni bir projeye dahil olma durumu söz konusu olabilir. Merkür ve Mars'ın bir üçgeni var yine. Ee, sezgisel düşünceler, ruhsal derinleşme sekizinci evinizden etkileşim alıyor tabii ki. Gizli bilgiler, Merkür, Balık, sekizinci ev, araştırmalar ve psikolojik derinliği de gösterirken Mars'tan gelen destek açı e, bu sezgileri başkalarına aktarma konusunda cesaret verebilir sizlere. Özellikle ruhsal, finansal veya okült konularla ilgileniyorsanız eğer başkalarının da desteğini e, görebilirsiniz. Gizli konuların açığa çıkması, bilinmeyenlerin fark edilmesi gibi durumlarda yaşayabilirsiniz, yaşanabilir. yirmi beş Şubat ortaklıklarla ilgili şanslı gelişmeler ve yeni bir iş birlikteliği gündeme gelebilir ya da partnerinizle e, finansal bir kazanç elde edebilirsiniz. Ancak yirmi altı Şubat'ta Ayın Uranüs ile yaptığı kare açı beklenmedik bir ener, engel ya da ani bir değişikliğe de işaret ediyor. yirmi sekiz Şubat Balık yeni ayına geldiğimizde ise sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek ve Jüpiter ile bir kare açı yapacak olan yeni ay finansal ve mesleki konularda dikkatli olunmasını, dikkatli olmanızı e, gösteriyor. E, öyle bir sürece işaret ediyor. Dikkatli olunması gereken bir sürece işaret ediyor. Yatırımlar, hukuki meseleler veya akademik girişimlerle ilgili yeni bir dönem başlayabilir sizler için. Ancak yanıltıcı veya fazla iyimser beklentilere de dikkat edilmesi gerekiyor. Kuzey Ay düğümü Neptün balık kavuşumu ise Bundan dolayı yanılgılara açık bir sürece işaret edebilir. Bu yüzden maddi konularda gerçekçi olmanız önemli bu dönemde. Yeni ayın Mars ile olan bir üçgen açısı var. Tam bir üçgen değil. Ama yine de üçgen bakıyor. Sezgisel hareket etmenizin önemli olacağını gösteriyor. Bilinçaltından gelen ilhamlar, yaratıcı projelere ya da ruhsal konularla bağlantılı bir kariyer hamlesine de işaret ediyor. Eğer sanatsal veya yaratıcı bir alanda çalışıyorsanız bu yeni ay size büyük ilham getirebilir sevgili yükselen aslanlar. iki Mart ve sonrası için ise Güneş'in sekizinci evinizden Jüpiter'e kare açı yapması iş ve finansal konularda fazla iyimser olmamanız konusunda sizleri uyarıyor. Herhangi bir yatırım ya da büyük projeye girmeden önce detaylı ıı, araştırma yapmanız önemli olacak sizler için sevgili yükselen aslanlar. Venüs ve Jüpiter arasındaki olumlu açı ise yaratıcı projeler, eğitimle ilgili finansal kazançlar ve yurt dışı bağlantılı işlerden fayda sağlayacağınızı, fayda sağlayabileceğinizi de işaret ediyor. Ancak yine de iş hayatınızdaki kişilerle tartışmalar yaşamamak adına dikkatli olmanız da gerekiyor bu zaman zarfında. Duygusal tepkiler biraz sert olabilir ve fevri kararlar alabilirsiniz. Dikkatli ve sakin olmakta fayda var. Evet, bu hafta ve balık yeni ayı yükselen aslanlar için çok sayıda yeni fırsatlar getirirken aynı zamanda dikkatli olmanız gereken noktalarda barındırıyor. Bilinmezlikler, ruhsal farkındalık ve sezgisel kararlarla ilerlemek maddi kayıpların önünü kesebilir. Finansal konular, krediler, borçlar, miras, başkalarından gelen gelirler de öne çıkarken mantıklı ve stratejik hareket etmek önem taşıyor bu süreç zarfında. Yeni başlangıçlara finansal planlamalar yaparken dikkatli ol- olmanız gerekiyor ve sezgilerinizi dinleyerek hareket etmenizde fayda var. Tabii ki yine de mantık çerçevesinde. Bu yeni ay özellikle sezgilerinizi güçlendirebilir ve bilinçaltınızda büyük bir temizliğe yol açabilir. Bağımlılıklardan kurtulmak, eski alışkanlıkları bırakmak veya spiritüel olarak yeni bir aşamaya geçmek için ise güzel bir, iyi bir zaman dilimi.
Evet, ancak Jüpiter ile kare açı yaptığı için yeni ay abartılı beklentilerden de kaçınmanız önemli ve Mars ile yine bir üçgeni var. Yani tam olmayan bir üçgen. Yani harekete geçme, geçme enerjisi var fakat belirsizlikler de olabilir. Bu yeni ayda iç dünyanıza daha fazla yönelmek ve sezgilerinizi takip etmek en doğrusu olacaktır sizler için sevgili yükselen aslanlar. Evet, yükselen başaklara geldiğimizde ise bu hafta ve balık yeni ayının yedinci evinizde olması bu sürecin daha çok ilişkiler, ortaklıklar, işbirlikleri ve hukuki konular üzerine yoğunlaşacağını gösteriyor. iki Şubat duygular ve eylemler çatışıyor. iki Mart, hayır hayır, iki Mart değil. yirmi dört Şubat. yirmi dört Şubat duygular ve eylemleriniz çatışıyor. Ayla ve arasında bir gergin açı var. Mars arasında ve beşinci, beşinci evinizdeki ay kişisel istekleri, yani yaratıcılığınızı ve eğlenceyi ön plana çıkarırken on birinci evinizdeki Mars ise sosyal çevreden, gruplardan veya kolektif hareketlerden gelen baskıyı temsil ediyor. Kendi iç dünyanızda toplumsal beklentiler arasında bir denge kurmanız gerekecek. Beklenmedik ilhamlar ve bir uyanış, bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Farklı kültürlerden, felsefi görüşlerden veya astrolojik görüşlerden ilham alabilirsiniz. Orijinal ve yaratıcı bir şekilde de kendinizi ifade etmeniz için gökyüzü sizleri destekliyor. Sevgili yükselen başaklar, İş ve kariyer konularında ise destekleyici etkiler alıyorsunuz bugünlerde. Özellikle pratik planlar yapmak, çalışma hayatınızda yeniliklere adım atmak ve akılcı çözümler bulmak açısından çok uygun ve aynı zamanda zihinsel esnekliğinizin de artacağı, bu yüzden de iş görüşmeleri, projeler veya kariyerle ilgili önemli kararlar almak için olumlu bir gün olabilir sizler için. Ancak bu arada sürpriz gelişmelere de dikkat etmeniz gerekiyor. Beklenmedik bir seyahat, akademik bir konu veya hukuki bir mesele aniden gündeme gelebilir. Bazı planlarınız değişebilir ya da beklenmedik şekilde yeni bir yol açılabilir sizler için. Özellikle sabit fikirlilikten kaçınmak ve esnek olmanız önemli olacak bugünlerde, bu hafta içerisinde.
Zaten yirmi sekiz Şubat balık yeni ayının da etkileri başladı. Çoktan, evet. yirmi sekiz Şubat balık yeni ayı, yeni ayı sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor ve tabii ki güçlü bir balık stelyumu oluşuyor. Burada ikili ilişkiler, ortaklıklar veya işbirlikleri ana temanız olacak. Yeni bir iş ortaklığınız veya ilişki başlangıcı olabilir. Evli ya da ciddi bir ilişki içindeyseniz eğer bu dönemde sorumluluklarınız artabilir. İş hayatınızda bir sözleşme veya anlaşma süreci olabilir. Ancak Neptün etkisi net olmayan koşulları gösterdiği için e, detayları dikkatle incelemeniz de önemli olacak. Başkalarından gelecek fırsatlar olabilir ama netlik kazanmadan hemen karar vermemek en iyisi sevgili yükselen Başaklar. Yeni ay Jüpiter onuncu evinizden, onuncu evinizde bir kare açı yapıyor yeni ay Jüpiter'inize, onuncu evinize. Kariyer ve ilişkiler arasında denge kurmanız gerekebilir. İş ve ortaklık konusunda büyük vaatler veya abartılı beklentileriniz olabilir. Bunlara dikkat etmelisiniz. Bir iş fırsatı veya ortaklık size cazip görünebilir ama uzun vadeli sonuçlarını da düşünmeniz gerekiyor. Burası çok önemli. Özellikle iş sözleşmeleri, anlaşmalar veya resmi belgelerde dikkatli olmanız önemli. Yeni ay Mars on birinci evinizle bir üçgen açı oluşturuyor. Tam bir üçgen değil ama yine de üçgen görüyor. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız veya gruplar aracılığıyla yeni iş fırsatları gelebilir. Özellikle ekip çalışmaları, grup projeleri veya dernekler üzerinden kazanç fırsatlarınız olabilir. Hızlı hareket etme isteğiniz olacak ama uzun vadeli sonuçlarda göz önünde bulundurmalısınız. Kendi işinizi yapıyorsanız veya değiştirmeyi düşünüyorsanız Mart sonrasından itibaren şartlar daha da netleşebilir. İlişkiler, iş ortaklıkları ve kariyer konularında önemli gelişmeler var sizler için ama gerçekçi olmak ve netleşene kadar acele etmemek gerekiyor sevgili yükselen Başaklar. Evet, yükselen terazilere geldiğimizde ise yirmi dört Şubat haftası ve yirmi sekiz Şubat yeni ayı sizler için iş, sağlık, günlük rutinleriniz ve kariyer konularında güçlü bir vurgu yapıyor sevgili yükselen teraziler. Özellikle balık yeni ayının sekizinci evinizde gerçekleşmesi iş ve sağlıkla ilgili yeni başlangıçlar getirebilir. Ancak Satürn, Merkür, Kuzey Ay düğümü, Neptün balık kavuşumu ile birlikte e, ve yeni ay bunlarla da etkileşimde olduğu için bu başlangıçların disiplin, sorumluluk ve ruhsal farkındalık gerektirdiğini de gösteriyor. Yeni bir iş düzeni, farklı bir çalışma ortamı veya sağlıkla ilgili farkındalık artışı olabilir. Ancak yeni ayın Jüpiter ikizler ile kare yapması zihinsel karmaşaya veya aşırı iyimser planlarınızın gerçeklikten uzak olmasına da neden olabilir. yirmi dört Şubat'ta iş ve özel hayat arasında denge kurma zorunluluğunuz ortaya çıkıyor. Kariyer konularında sert bir motivasyon olabilir. Aile ve iş arasında bir çekişme ya da sorumluluklarla ilgili baskı olabilir. Ancak Merkür'ün balıktan Mars'a üçgen açısı duygusal zekanızı ve sezgisel iletişiminizi güçlendirerek dengeyi bulmanıza yardımcı olabilir. Finansal ya da duygusal anlamda ani ve beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ay-Uranüs etkileşimiyle e, ise miras, ortak kazançlar veya derin duygusal dönüşümlerle ilgili fırsatlar aniden doğabilir. Ancak ani bir ödeme de gelebilir. Evet, yirmi altı Şubat'ta ilişkilerinizle uzun vadeli hedefleriniz arasında destekleyici bir akış sağlıyor Jüpiter ve Venüs'ün olumlu açısı. Ortaklıklar, yurt dışı bağlantılı işler, eğitim ya da hukuki konular açısından olumlu bir süreç olabilir sizler için. Bugün yaratıcılık ve kendinizi ifade etme alanında şans ve büyüme getirebilir sizlere. Ancak Uranüs ile Ay arasındaki kare açı ani değişikliklere ve beklenmedik risklere de dikkat çekiyor bu arada. yirmi sekiz Şubat'taki balık yeni ayı ve kavuşumları ruhsal olarak derin bir farkındalık getirebilir. Ancak yeni ayın Jüpiter ile kare açısı aşırı hayalcilik veya gerçeklikten uzak hedefler belirleme riskini de doğuruyor. Disiplinli ve planlı hareket edebilirsiniz. Bu süreç yeni bir iş, rutin değişimi ya da sağlık konusunda önemli kararlar almanız için sizleri destekleyici olabilir. Sevgili yükselen teraziler, bir iki Mart'ta Venüs Koç ve Mars Yengeç ile bir kare açı yapıyor. Kare görüyor aslında. Tam bir kare açı değil, gevşek bir kare açı oluşturuyor. İlişkilerde baskı ya da dengesizlik artabilir. Ancak Venüs'ün Ay ile kavuşumu duygusal motivasyonunuzu artırarak romantik ve sosyal anlamda keyifli anlar yaşatabilir, getirebilir sizlere. Güneş'in Mars ile yine e, geniş e, şeyini dereceli bir üçgen açısı var. Tam bir üçgen açı değil.
yapması üçgen görüyor çünkü. Hedefleriniz doğrultusunda istikrarlı bir ilerleme sağlayabilir sizlere. Genel olarak bu süreç çalışma hayatı, sağlık, kariyer ve ilişkiler alanında önemli dönüşümleri de beraberinde getiriyor sizlere. Ancak Jüpiter ve Neptün etkisi nedeniyle fazla hayalci olmak yerine disiplinli, net ve planlı hareket etmek en doğrusu olacaktır sevgili yükselen teraziler. Evet, yükselen akreplere baktığımızda ise yükselen akrep için yirmi dört Şubat iki Mart haftası ve balık yeni ayı astrolojik olarak bu hafta yükselen akrepler için özellikle gündelik yaşam, sağlık, iş ortamı, ilişkiler ve finansal konuları ön plana çıkarıyor. Aynı, aynı zamanda zihinsel açıdan oldukça hareketli ve yoğun bir süreç olabilir sizler için. İletişim, seyahat ve eğitim temaları yirmi dört Şubat'ta ayın üçüncü evinizden geçerek dokuzuncu evinizdeki Mars'a karşı gelmesi zihinsel olarak yoğun bir gün olacağını gösteriyor bizlere. Uzun süredir düşündüğünüz bir konu netleşebilir ancak beklenmedik haberler de alabilirsiniz veya bir yolculuk planı yaparken ani değişikliklerle de karşılaşabilirsiniz. Ayın yedinci, yedinci evinizdeki Uranüs ile üçgeni ise ilişkilerde sürpriz gelişmelere açık bulunduğunda gösteriyor bu arada. İş ve maddi konulara baktığımızda ise altıncı evinizdeki Venüs'ün sekizinci evinizdeki Jüpiter ile uyumlu açısı iş ortamınızda olumlu gelişmeler yaşanabileceğine işaret ediyor. Özellikle ortak kazançlar, miras, yatırım veya eşin, partnerinizin maddi durumu ile ilgili güzel fırsatlar doğabilir. yirmi sekiz Şubat'ta ayın dördüncü evinizden sekizinci evdeki Jüpiter ile üçgen yapması yeni ayın, pardon özür dilerim yirmi altı Şubat'ta ayın dördüncü evinizden sekizinci evinizdeki Jüpiter'e üçgen açısı yapması ailenizden veya geçmişinizden, geçmişten gelen bir destek ya da beklenmedik bir fırsatında kapınızı çalabileceğini gösteriyor. Ancak aynı gün ayın yedinci evinizdeki Uranüs ile kare açı yapması ise ilişkilerde beklenmedik gerilimleri de beraberinde getirebilir. Evet, duygular değişebiliyor, aniden bir şeyler olabilir. yirmi sekiz Şubat Balık yeni ayı ise yaratıcılık, romantizm ve değişim dönemi sizler için.
Ee, yükselen akrepler, beşinci evinizde gerçekleşen bu yeni ay romantik ilişkiler, çocuklar, hobiler ve yaratıcı projelerle ilgili yeni başlangıçlara işaret ediyor sizler için. Ayrıca bu konularda konularla ilgili olarak kafa karışıklığı, belirsizlik veya çocuklarla ilgili konularda daha dikkatli olunması gerektiğini de vurguluyor bizlere. Beşinci evinizdeki balık toplaşması ancak yeni ayın sekizinci evinizdeki Jüpiter ile kare açıda olması maddi riskleri, risklere dikkat edilmesi gerektiğinde vurguluyor. Ortak maddi konularda kredi, vergi, miras, yatırım gibi bu konularda yanlış kararlar alma eğiliminiz olabilir. Dikkatli olmanız gerekiyor. Dikkatli olmakta da fayda var. Evet, iki Mart'a geldiğimizde ise Güneş ile Mars arasında ve Mars'la Venüs e, açısı, bunlar arasında açılar. E, Güneş, Mars, Mars, Venüs, Ay, Mars ve Güneş'in beşinci evinizden dokuzuncu evinizdeki Mars ile yaptığı bu gevşek üçgen diyoruz artık, tam üçgen olmadığı için yaratıcı fikirlerinizi büyütme fırsatı sizlere getirebilir. Ancak altıncı evinizdeki Venüs ile Mars'ın kare açısı ise iş ortamınızda rekabeti, agresif yaklaşımlar ve sabırsızlık sebebiyle zorluklar yaşayabileceğinizi de gösteriyor. Ayrıca ayın altıncı evinizden dokuzuncu evinizdeki Mars'a kare yapması sağlık konusunda stres ve yorgunluk belirtilerine de dikkat edilmesini, edilmesi gerektiğini gösteriyor. İletişim krizlerine karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Acele kararlar vermemeniz gerekiyor. Özellikle iş ve finans konularında daha sakin olmanız gerekiyor. Daha düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Yatırımlar konusunda da dikkatli olmalısınız. Maddi riskleri iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Fazla çalışmak veya stres nedeniyle bağışıklık sisteminiz zayıflayabilir. Sevgili yükselen akrepler, romantik ilişkilerinizde yeni bir dönem başlıyor sizler için. Ancak beklentileri de iyi yönetmek önemli. İş yerinde ani değişiklikler olabilir. İş yerinizde hazırlıklı olmalısınız. Belirsizlikler sizleri yıldırmasın sevgili yükselen akrepler. Umarım bu hafta ve yeni ay sizlere en güzel şeyleri getirir.